Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, videomuza başlamadan önce e, buzdolabı parçalarıyla ve arızalarıyla ilgili tecrübemiz yoktur. E, bugünkü konumuz e, gürültülü çalışan buzdolabının e, gürültüsüne çözüm bulmak ve motor kısmının temizliğini e, yapmak olacak. E, bıçakla bile e, buzdolabının arkasında bulunan plastik aksamdaki vidaları sökebilirsiniz. E, ilk olarak üç tane vida var kapakta. Bunları söküyoruz. Plastik kısmı dişlilerinden çıkartarak e, yerinden alıyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi motor kısmı e, çok aşırı derecede tozlanıyor. E, bu tozların her yıl düzenli olarak temizlenmesi gerekiyor. Buzdolabının verimli çalışması, fazla ısınmaması, motor kısmının e, ve e, enerji sarfiyatının daha az olması için önem arz etmektedir. E, periyodik olarak e, elinizden geldiğince temizlemeye e, özen gösterirsiniz. E, buzdolabımızın e, bu kısmı pervane çalıştığı için soğutma e, yapacağından dolayı dış ortamda bulunan tozu e, zamanla içine çekip e, buradaki sistemin e, tozdan tıkanmasını ve verimin düşmesini e, sağlıyor. E, bu toz zamanla pervanenin dönüş hızını yavaşlatarak pervanenin dönüşünü de etkileyip e, biraz önce video başındaki gibi bir ses e, meydana gelmesini de sağlayabiliyor. E, biz şimdi yüzeysel bir temizlik yapacağız e, göstermek için. Bir de e, fan motorumuzun bulunduğu e, motoru sökerek e, temizlik ve bakımını yaparak e, sesin gitmesini sağlayacağız arkadaşlar. Sizlere göstermek için yaptığımız kabaca temizlikten sonra pervane motorumuzu gövdeye sabitleyen iki tane vidayı gevşeterek e, ve soketini çıkararak e, pervane motorumuzu yerinden alıyoruz. E, pervane motorumuzu da parçaladıktan sonra e, pervane motoru içerisinde bulunan e, parçaların temizliğini yapıyoruz. Temizlik işleminden sonra da e, pervane milini makine yağıyla yağlayarak geri montajını yapıp e, buzdolabımıza takıyoruz. Parçaları sökmesi çok basit. Motoru da iki vidayla e, parçalayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, makine yağıyla da e, yağladıktan sonra geri e, toplayıp montajını yapıyoruz. Bu işlemleri yaparken buzdolabımızın e, elektrik fişini mutlaka yerinden çıkarmamız gerekiyor. Olumsuz bir durumla karşılaşmamak için.
Evet arkadaşlar, işlemimiz sona erdi. Ee, ses nedeniyle buzdolabımızın arkasında bulunan motor kısmını söktük. İçinin temizliğini yaptık. Ee, ses yapan e, fan motorunu e, sökerek, pervane motorunu sökerek e, temizliğini yaptık. Makine yağıyla yağladık ve tekrar montajımızı yaptık. E, buzdolabımızın e, çıkarmış olduğu ses e, normale döndü. E, buzdolaplarında periyodik olarak her yıl e, bu temizliği yapmanızı tavsiye ederiz. E, hangi buzdolabı olursa olsun e, bu motor kısmında e, mutlaka e, toz e, biriktiriyor. Bu da buzdolabının verimini düşürüyor. E, daha zor çalışmasını sağlıyor. E, bu da ister istemez e, elektrik tüketimini ve verimini etkiliyor. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.